Kalleş olmayın. Zirve dediğiniz yeri hepinizi sırtımda taşırım. Aya çek.
Bitti yani. Yani game over.
Ne oldu yani şimdi?
Ne oldu? Kim kazandı?
Bünyamin ha?
Kim kazandı?
Kayış Edition'lar sizin olsun. Bizdeki hastalık ciğer power.
Hadi hadi.
Ha! Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım yeminle.
Kimseden bir beklentim yok. Kimsenin benim hayatıma karışmasına da gerek yok. Benim umudum Allah'a. Kulunun işi rast gelsin.
Sorsan arpayla buğdayı ayırt edemez. Babası pulluk ayarlamasa çift süremez. Kalkmış bir de motor götürüyor. Trilyonlar verip Ferguson alan adam salak. Bir sen akıllısın değil mi?
İnternetten aldığım videonun altına beni etiketlemişsin, eline bildim oyna demişsin. Aslan parçası, el şeyine şeye girilmez. Beni de başkasıyla karıştırma, ben eline de değil, direkt içinden geçerim. Elli alem gelse o götü toparlayamaz.
Depoyu doldurduk baba. Bugün hayallere sürüyoruz.